Abimle aramızdaki miras kavgası az kalsın kan davasına dönüyordu.
Ben Muhammed, 27 yaşındayım ve Van'da yaşıyorum. Babam geçen yıl kalp krizinden dolayı vefat etti ve geride 200 dönümlük bir tarla bıraktı. Bizim buralarda miras kadına kalmaz. Bu yüzden babamın tarlası sadece biz iki erkek kardeş arasında bölüşülecekti. Başta abim Ali ile her şey normal görünüyordu. Ama zamanla işler bozulmaya başladı. Babamın vasiyeti oldukça açıktı. Tarlanın yarısı bana, yarısı ise abim Ali'ye kalacaktı. Ama abim hep biraz daha alırsam daha iyi olur havasındaydı. Önce sözlü tartışmalar başladı. "Muhammed, sen küçük oğulsun. Benim sorumluluklarım daha fazla. Biraz fazla alsam sorun olur mu?" dedi bir akşam. Ben de, "Abi, sözleşme babamızın yazdığı gibi, yarı yarıya. Söz verdiyse sözünde dururuz," dedim. Günler geçtikçe abimin tavırları daha da sertleşti. Telefon konuşmaları uzadıkça uzuyordu ve her görüşmede daha gergin bir ton hakim oluyordu. Bir gün tarlayı birlikte görmek için buluştuk. Sabah erken saatlerdi. Hafif bir sis vardı. Tarlanın ortasında buluştuk. Abim elini cebine attı. "Burası benim dediğim alan. Gerisi sana kalır," dedi. Ben de net bir şekilde, "Abi, mirasta açıkça yazmasına rağmen ne hakla bölümü değiştiriyorsun?" dedim. Abimin yüzü kızardı. Öfkesi gözlerinden okunuyordu. Sanki sabırsızlığın sınırına gelmişti. "Bak Muhammed, bu kadar konuşmayalım, işimizi halledelim," dedi. Cebine attığı elinden bir tabanca çıkardı. Kalbim duracak gibi oldu. Korkudan ne yapacağımı bilemiyordum. Kelimeler boğazımda düğümlendi. "Abi, ne yapıyorsun sen? Değer mi bu yaptığına?"